Belediye zabıtası ne güzel çalışıyor.
Zabıta haftası dolayısıyla belediye bünyesinde görev yapan zabıtalar ile Ihlamur Kafe'de bir araya gelen İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, zabıtaların tek görevinin seyyar satıcı olmadığını hatırlatarak önemli uyarılarda bulundu.
Tersini yaptığınız zaman da başlayalım. Çok zorlu bir süreç geçirdik. Bunun farkında mısın? Öbürüne hadi git gez demek, kılık kıyafetine o zaman gidecek fen işlerinde çalışacak.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, zabıtaların belediyenin sokaktaki her işine karışacak bir yapı olduğunu belirterek, sadece seyyar satıcıyla uğraşmak değil göreviniz, siz, belediyenin sokakta göremediği eksiklikleri de görmekle mükellefsiniz, dedi.
Başka yerde çalıştıracağız. Zabıta olduğunu bilecek. Köşe kapmaca falan oynamıyoruz. Gizli kapaklı insanın davranış bozukluğu varsa toplumda üzüm üzüme baka baka sevgi dolu görevimizi yapacağız ama yaparken de insanlara kırıcı, yıkıcı şöyle bir anlayış var. Bunu bana zaman zaman söylüyor. Bu millet bu iyilikten anlamaz. Bunları dövelim, sövelim, hizaya getirelim. Bizim görevimiz bu değil arkadaşlar. Biz kolluk kuvveti falan değiliz. Bizim görevimiz insanlara zabıta hizmetlerle işimizi doğru yaptırmayı. Mesela esnaf için söyleyeyim. Burada durma diyorsun. Bir kere dedin, bir daha dedin, iki daha dedin, üç daha dedin. E, o yüz kere diyecek halimiz yok. Bunun yolu nedir? Bak, bu sergiyi buraya açmayacaksın. Tebligat yaptınız. Daha sonra adam gene açıyor. Üç gün süre verdim, bunu kaldır dediniz. Dinleyen yok o zaman. Kolluk kuvvetini yanınıza alacaksınız, siz değil. Kolluk kuvvetiyle beraber müsamere yapacaksınız. Dolayısıyla orada adamla birebir kavga etmek değil, sıfır işgal adı altında bir çalışma başlattı. Kapı önlerinde kesinlikle bir şey koymayacak dedik. Bize oy verdiğini düşünen adam diyor ki efendim ben başkana oy verdim, ben malzemeyi kaldırmam. Biz böyle bir şey kabul etmemiz mümkün değil. Bize oy vermiş, bize gönül vermiş adam bizim kuralımıza ilk önce uyacak. Bu sizin için de geçerli. Yani burada en çok çalışacak adam, bize gönül vermiş adam bizi yüzümüze artacak, daha fazla çalışacak. Ama zabıta her işe karışan, belediyenin her işine karışacak, sokaktaki her işine karışacak bir yapı. Nedir? Temizlik bozuk orada. Hemen temizlik işlerini arayacak, müdahil olacak. Fen işlerini ilgilendiren bir çukur var orada. Vatandaş rahatsız oluyor. Hemen fen işlerinin resmini çekip fen işlerini atacak. Bu da sizin göreviniz. Sadece gidip orada sokak şeyleriyle nedir o? Seyyar satıcılarıyla uğraşmak değil. Tümüyle o alanda ne görüyorsanız gördüğünüz eksiklikleri ilgili birime aktarmak sizin göreviniz. Normal sayısına çıkaracağım zabıtayı. Sokakları zimmetleyeceksiniz zabıtaya. Hangi alandan kim sorumlu? O arkadaşımız o alanı devamlı gezecek. Orada gördüğü eksikliği, sadece seyyar satıcı takibi değil. Ne eksik görmüşse belediye açısından. Temizlik olabilir, efendim yol bozukluğu olabilir, bir insanın şikayeti olabilir. Orada gezerken mesela vatandaş diyebilir ki bizim evimizde şöyle bir sıkıntımız var işte oluyor mesela. Biz işini yapan, görevini layıkıyla yapan, oyunu bana veren demiyorum. Dikkat edin bak. Görevini adam gibi yapan adam benim baş tacımdır. En kıymetli adamdır.